iki bin yirmi dört Cumartesi. Ben, eşim ve oğlum her zamanki gibi dağlara kaçtık ve kuzu göbeği arıyoruz. Ya nasip bakalım. Peşinde olan herkese rast gelsin. Ve ilk göbeğimizi buluyoruz. Hani?
Ben bulacağım.
Hani nerede?
Bulacağım.
Ha evet. Ver bıçağı.
Al bıçağı. Kes bıçağı.
Fena değil.
Yani. Bence.
Kuzu göbeği böyle bulunur. <laughs> Böyle de video çekilir.
Beş.
Evet, kuzu göbeği arıyoruz.
Dokuza beş baba. Dokuza beş.
Ve buluyoruz.
Bunu annem buldu.
Öyle mi?
Evet. Benimki burada.
Güzel. Şu an mahsuller. Egemen, senin bulduğun bu mu oğlum?
Evet.
Oğlum senin gibi taze mi bu?
Evet. Küçük. Bir tane. İki tane.
Evet arkadaşlar, iki tane akak yine bulduk. Evet, biri de bu.
Tamam.
Biri, şu ikisini buldum. Bak şöyle etrafa. Bir tane. Evet. Bak yanındaki de kozak. Kozalak gibi.
Bir tane mi?
He, şu bak.
Hmm.
Hemen eşini bulalım oğlum.
Şimdi annem gelir bulur.
Annen gelir bulur bunun eşini, değil mi? <laughs> Annen gelmeden. <laughs> Evet, biz yarışıyoruz. Şu an ben sonuncuyum. İkinci göbeğim.
Yazıklar olsun.
Heh.
Oo.
Şuradaymış.
Güzel.
Tam böyle, ay maşallah. Maşallah.
Evet, çok güzel göbek bulduk. Hani? Oy. Oo. Çok güzel. Çok büyük.
Egemen de buldu babası.
Daha ilerideki.
Hı hı. Çok güzel. Alayım.
Dur. Ha, var mı bıçak? Ha, kes kes.
Şurada da var.
Ha, sen kes. Üç tane bulduk değil mi şu an?
Evet.
Çok büyük.
Ne ocak.
Ocağa oğlum dikkat et.
Ay çok güzeller. Şuna bak.
Çok büyük. Buralara gezen olmamış herhalde. Evet, bir tane burada. Şu güzelliğe bak. Bunu fotoğrafla alayım ben ya. Nasıl alıyorduk? Hı. Tamam, kesebilirsin. Egemen'in bulduğu da orada.
Baba sen şöylesin anne. Oy maşallah. Oy.
Ama çok güzel Egemen ya.
Oy maşallah.
<laughs> Evet, şimdi Egemen annesini taklit ediyor.
Oy maşallah.
<laughs> Göbeği ilk bulduğu andaki heyecan. Gerçi taklit edilmez yaşanır da.
Anne bana kalırsa
Buldun mu?